Power Cat Gamers'ın yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Minecraft inşaat el kitabını tanıtacağım arkadaşlar. Tanıtayım dedim Minecraft inşaat el kitabını. Sakın siz Carrefour'dan almayın arkadaşlar. BKM'den, BH'dan filan alın. Maşallah Carrefour'da 22 lira. BH'da 17 lira mı ne? BKM'de 15 lira. Yani hiç bunu almanızı tavsiye etmiyorum ya. Carrefour'dan almayın arkadaşlar. Yani ben bir akılsızlık ettim, siz etmeyin. Başlayalım. İsterseniz önce bir şöyle kapağımızı açalım. Böyle bir alan şöyle çevirelim. Minecraft ve içindekiler yazıyor. Şu şekilde arkadaki gemilerde gayet güzel yapılmış. 10 numara yapılmış yani. Uğraşmışlar. Şöyle durduralım arkadaşlar. Siz yazıları çok iyi göremeyebilirsiniz. Hiç önemli değil. Ben zaten okuyacağım size. Arkadaşlar Minecraft İnşaat El kitabına hoş geldin. İlham arayan Minecraft ustaları bu kitabı mutlaka okumalı diyor. Minecraft İnşaat El kitabından sonra da Feyrak. Uzman Feyruk, bu nasıl okunuyor bilmiyorum ama arkadaşlar bu adamın adı Feyrak değil. Sakın Feyrak diye adamın adını bilmeyin. Bu adamın bir işte kanalı var. Yani kendisini böyle anıyor. Feyrak yani bir ekip, bir kanal arkadaşlar. Feyrak ekibinden alacağınız adım adım talimatlarda muhteşem binalar inşa etmeyi öğreneceksin falan filan yazıyor. İpucu, online güvenlik falan filan. Şurada arkadaşlar Feyrak kanalı var. Yazarlardan notlar. Yaratıcı modda muhteşem yapılar inşa etmek daha kolay çünkü sınırsız kaynağa erişim var. Ama sınırlarını zorlamak istiyorsan hayatta kalma modunda takıl ve kendine inşaat iskelesi kurmayı ihmal etme diyor. Bu sayfayı da böyle geçelim arkadaşlar. Burada bir binanın yapılışı var. Ben bu binayı arkadaşlar oynadım, yaptım. Gayet de güzel. Yani yapımı çok da zor değil. Hiç böyle göründüğüne bakmayın. Şurada talimatları veriyor. 1, 2. Şurada malzemeler var. İşte 3, 4. Burada devamı var arkadaşlar. Şurada bir de zorluğu var. Zorluk birinci seviye bunda. Yani en kolayı bu.
Yani 5 falan. Burada talimatları var arkadaşlar işte. Şöyle güzel bir ev yapmışlar. Ben de beğendim. Siz beğendiniz mi bilmiyorum. Burada okuyacak. Şöyle okuyalım. Rescue Şatosu Salmon 77 tarafından yapılmış arkadaşlar. Minecraftçı Salmon 77 bu özenle hazırlanmış evi ıssız bir adada kum taşı ile ahşabı bir araya getirerek inşa etmiş arkadaşlar. Hiç böyle uzun uzun okuyamayacağım, uğraşamayacağım, üşendim. Bu yapıdan alınacak ipuçları tamamen kendine has bir tasarım yapmak ve herkesin hayran kalacağı yükseltilmiş bir giriş inşa etmek için doğal arazinin avantajlarını kullan demiş. Yani ne bileyim. Bu da böyle bir şey. Vay arkadaşlar. Feyrak ekibi arkadaşlar. Bu Feyrak ekibi bu arada arkadaşlar 100 kişilik neredeyse bir ekip. Yani bu binayı bir gün sürmeden bitirebiliyorlar. Yani bunun videolarını da görebilirsiniz arkadaşlar. Videolarında yani bir tane binayı hızlı çekimde arkadaşlar 7-8 dakikada bitirebiliyorlar. Hatta bu bir şey değil. Bir tane şehri 7-8 dakikada bitiriyorlar arkadaşlar. Yani bu hiçbir şey değil daha. Kuzey Konağı Feyrak ekibin tarafından yapılmış. Bu kocaman ev, karmaşık ev Feyrak İnşa ekibi tarafından yaratıldı. Karlı arazi ile etkileyici bir tezat oluşturması için var olan en koyu renkli ahşap yani ladin odununu kullanmışlar. Arkadaşlar şöyle bir tekrar inceleyelim. Gayet de uğraşmışlar adam ya. Bir saat uğraşıyorlar arkadaşlar. Yani önce bir oturuyorlar, düşünüyorlar ne yapsak, nasıl etsek falan. Şöyle bir düzleştirelim. Bunu burada da bir binanın yapılışı var. Malzemeler verilmiş. Havuzu mavuzu var. Ne bileyim. Dekoratif bahçe diyor. Yani binanın önüne dekoratif bahçe yapıyorsunuz. Bina yapmıyorsunuz. Ama güzel olmuş. Bunun da zorluğu 1. Yani bu zorluk niye konulmuş anlamıyorum. Bu da dekoratif bahçe arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Şöyle ortasında havuz var.
Artık temel bahçe düzeninde uzmanlaştığına göre dış mekan tecrübeni bir üst seviyeye taşımak için ileri seviyede dekorasyon işlerine girişebilirsin. Kısa süre içinde tüm sokak seni kıskanacak diyor. Ve niye kıskansın bilmiyorum ki. Sanki multiplayer yapacağız da. Allah'ım, sanki 1000 kişilik multiplayer. İşte böyle malzemeler, yapılış falan filan. Burada da çok egzantrik bir ev. Bilmiyorum bu evi hangi kafayla üretmişler. Herhalde yapan kişi biraz iyi bir kafa çalıştırıyor. Dere kulübesi Half Demon'dan bu bilmem nesin tarafından yapılmış. Bu havalı kulübe yanı başında akan derenin keyfini sürüyor. Etrafına gelişi güzel yerleştirilmiş bitkiler ve nilüferler ona bir orman kulübesi havası kazandırmış. Ne hoş. Yani gelişi güzel yapmışlar. O yüzden böyle tipik bir ev olmuş. Siz denemeyin, tavsiye etmiyorum. İşte asıl olay arkadaşlar. Asıl olaylardan biri saray. Saray bahçeleri arkadaşlar 10 numara yapmışlar. İnanamazsınız. Ya ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Adamlar oturuyor, düşünüyor. Diyor biz bu kadar şeyi nasıl yapsak falan filan. Hani tamam bunu yapmak aklıma gelir de niye uğraşayım ki? Ama adamların da ekibi var yani şimdi. Feyrak ekibi tarafından yine yapılmış bu. Bu göz alıcı saray bahçeleri öylesine geniş ki sana her ayrıntıyı göstermemiz ne yazık ki mümkün değil. İşte rüyalarına girecek güzellikte huzur dolu davetkar bir köşe. Yani ben de anlatamam yani bir videoda bunun bütün ayrıntısını ben anlatamam yani. Şimdi söyleyeyim, anlatamam. Kale surları diyor. Kasabaların ve şehirlerin saldırgan canavarlardan ve düşman oyunculardan korunması gerekir. İnşa ettiğin değerli yapıların güvenliğini kale duvarlarıyla sağlayabilirsin. İnşaat malzemeleri, taş falan filan, tahta, klasik. Burada da yapılışlarını görüyoruz. Yani Kale duvarı devam ediyor işte. Bir dakika, ne diyor? Ha. Değiş. Ha, tamam, burada devam ediyormuş. Burada devam ediyormuş. Bilmiyor muydunuz diyor. Bilmiyor muydunuz? Nether taşı kaldırım taşının Nether'daki karşılığıdır. Bir kez ateşe verildikten sonra sürekli yanar. Bu nedenle meşaleler ve şömineler için idealdir diyor. Bu kitaptaki bilgi ki bunu çoğu arkadaşımız biliyordur. İşte göstermek istediğim yere geldik. İşte bu şehir. Arkadaşlar bunu Feyrak kanalında videosunu bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu şehri hızlı çekimde dediğim gibi yani büyük yapıları, şehirleri 8 dakikada yapıyorlar demiştim. Bu şehri tam 20 dakikada yaptılar. Yani Minecraft'ta arkadaşlar ben bir bölümde bir ucundan bir ucuna gitmem 5 dakikamı alır. Cidden diyorum, koşa koşa 5 dakikamı alır. O kadar büyük bir şehir yapmışlar. Ta sağ tarafa doğru, sol tarafa doğru devam ediyor. Bir de ileride bir şehir daha var. Onu da göreceğiz. Şöyle biraz okuyalım. Yine Feyrak ekibi tarafından yapılmış Sihirbaz şehri surları diyor. Feyrak tarafından yapılmış bu dairesel surlar gizemli sihirbaz Mek şehrini kuşatıyor. Vay be. Sihirbaz şehri gizemli bir yer ve büyülü sırlarla dolu diyor arkadaşlar. Videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Bu yapıdan çıkarılacak ipuçları hayal gücünden faydalan ve tematik bir tasarım yap demiş bize kitabımız. Burada da büyük bir sur var. Sır Bert isimli ustamız yapmış bunu. Orta Çağ şehir surları. Bunu da şöyle gösterelim. İşte burada zorluk 2'ye çıkıyor. Arkadaşlar onu yapması uzun sürüyor. Yani çok da uzun sürmüyor ama biraz da zorluyor. Kraliyet salonu yapabilirsiniz. Burada malzemeleri var. Eşyaları filan yapımı var. Topluluk yaratımları, Cüceler şehri yer altına kurulmuş bir şehir. Arkadaşlar o kadar incelikli yapıyor ki adamlar, yani anlatamam. Bu da Feyrak ekibi tarafından yapılmış bir şey arkadaşlar. Saray, bu saray da Feyrak ekibi tarafından yapılmış arkadaşlar. Yani daha anlatacak çok şey var. Köprüler, Yani sihirbaz kuleleri, asma köprüler, her şey burada var da ben o şehri size göstereyim. Sonra da videoyu bitiririz. Video uzuyor çünkü. İşte burada da şehir var. Buhar Çılgınlığı şehri Feyrak ekibi tarafından yapılmış. Bunun da videosu 12 dakika falan sürüyor. Ama baya büyük bir şehir arkadaşlar. Videomuz baya bir uzuyor. Bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.